Değil. Yani şimdi buradaki ya gitmemesi güzel bir şey.
Gitmemiz hatta güzel bir şey değil mi?
Sağlık zaten bu. Sağlıkla ilgili e, vatandaşın doktora gitmemesinin ön plana çıkarılması lazım. Bize göre bu uygulamanın tam tersi olması lazım. Yani vatandaş doktora gitmediği zaman, kayıtlı olan nüfusu yani aile hekimine gitmediği zaman o aile hekiminin bence ödüllendirilmesi lazım. Niye? Çünkü koruyucu sağlık hizmetleri konusunda başarılıdır demek lazım bu arkadaşımıza.
Hı hı.
Çünkü vatandaş hasta olmuyor ki e, sonuçta doktora gitmiyor. Ve e, diğer taraftan baktığınızda performansla ilgili e, sonuçta e, hastanelerimizde de, devlet hastanelerimizde de performans uygulaması var. Yani oradaki hekim arkadaşlarımız da yaptığı iş ve işlemlerden puan alarak e, ek ödeme e, alıyorlar. Yani alabildikleri kadar. Tabi aldıkları puan karşılığı kuruma para geliyor. O para orada çalışanlar arasında paylaşılıyor. Yani aile hekimlerimizin e, ha, yılda iki sefer gitmeyen vatandaştan para kesilmesi, ne bileyim bunun yanında yedi seferden fazla e, doktora giden, kayıtlı nüfustan doktora giden kişinin para kesilmesi kesinlikle doğru bir yöntem değil. <clears throat> Tabii bu farklı maddeleri de var. Mesela e, antibiyotik ve ağrı kesici yazılma oranlarını e, baz almışlar, kriter almışlar. Ne kadar az e, antibiyotik ve ağrı kesici yazarsa aile hekimi alacağı ücret de o kadar artacak. E, oysa ki bizim mesela bu ilaç yazma ile ilgili yıl,
E gerçekten ya üst üste ihtiyacı olanlar o ay itibariyle fazla gelirse?
tabii kronik hastalar var mesela, kronik hastalar var ya da e, iyileşmeyen e, vatandaşımız da olabilir. E, tabii şöyle bir alışkanlık da var. Yani Sağlık Bakanlığı'nın bunu gördüğünü ben düşünüyorum. Yani bizim e, vatandaşlarımız çok fazla miktarda ilaç kullanıyorlar.
Hı hı.
Yani bu ilaç kullanımını kısmen geri plana itmekte fayda var. Mesela antibiyotik kullanımları Avrupa'ya baktığınızda çok daha düşük oranlarda. Ama ülkemize geldiğimizde çok daha yüksek oranlarda. Bunların elbette bir kriterinin belirlenmesi lazım ama yani bu kriterler bel- belirlenirken bunu hekim arkadaşlarımıza e, yani sopa göstererek sizin paranızı keseriz ha, ilaç yazmayın mantığı doğru bir mantık değil. Bu algıyı kamuoyuna yerleştirmek lazım. Mesela kamu spotlarıyla vatandaşlar bilgilendirilebilir. Yani çok basit bir ne bileyim işte gribal enfeksiyonda e, ilaç kullanmanıza gerek yok, şöyle şöyle yapın gibi ifadeler de kullanılabilir. Tabii bizim branşımız değil ama hani bunu devletin yapması gereken şeyler.
Hı hı.
Şimdi siz bir yandan hekim seçme özgürlüğünü getiriyorsunuz vatandaşımıza. Bir yandan aile hekimliğinin temel getirilme gerekçesi olan sevk zincirini uygulamıyorsunuz. Diğer taraftan da aile hekimlerine diyorsunuz ki sopa göstererek şunu yapmayın, bunu yapmayın, fazla ilaç yazmayın, işte vatandaş yılda iki sefer size gelsin. Mesela bazı e, illerimizde e, gelir seviyesi yüksek olan bölgelerimiz var. Yani oradaki vatandaşın aile hekimiyle bir e, derdi yok yani. Özel hastaneye gidiyor ya da özel doktoru var, oraya gidiyor. Şimdi siz bu vatandaşın da faturasını oradaki e, kamu görevlisi olan aile hekimini kesemezsiniz.
Evet.
Bundan dolayı yani buradaki e, pek çok e, sendika ve S T K e, beş altı yedi e, Kasım tarihlerinde bugün itibariyle başlıyor.
E, iş bırakma eylem kararı almıştır. E, dün itibarıyla Sayın Sağlık Bakanımız bir iki S T K ile bir görüşme e, yaptığı yönünde bilgilerimiz var. Ee, Ankara'da olan arkadaşlarımızla orada da çok e, orta yolun bulunmadığı yönünde bilgilerimiz var. Tabii e, bize göre elbette yani e, hem hastanelerimizde hem de aile hekimliği sisteminde zamana göre, güne göre, yani ortama göre farklı değişiklikler yapılabilir. Ama bu değişikliklerin yapılması ile ilgili ben yaptım olduğu mantığından artık bizim ülkemizin kurtulması lazım. Yani o aile hekimliğindeki eksiklikler, aksaklıklar masaya konulabilir, tartışılabilir. Nasıl daha iyi olur? Hem vatandaş yönünden, hem çalışanlarımız yönünden, hem de Türkiye ekonomisi yönünden bunlar masaya yatırılabilir. Bakın biz yıllardan beri söylüyoruz. Bizim aile hekimi arkadaşlarımız adeta ilaç yazma memurlarına dönüştü. Böyle olmaz. Bu da yanlış bir uygulama. Bizim aile hekimi arkadaşlarımızın temelde yapması gereken koruyucu sağlık hizmetlerini en iyi şekilde vermek. Şimdi bu arkadaşlar aile hekimlerimiz ve e, hemşireler de geleceğim biraz sonra. Aile hekimlerin yanında çalışanlar, onların durumları çok daha vahim. E, aile hekimi arkadaşlar mesela şu an aile sağlığı merkezleri, eski sağlık ocaklarımız milli emlağa devredildi. Milli emlağa devredilen binaların boyası, badanası, bakımı, işte tesisatı aile hekimlerinin üzerine yıkıldı. Mal sahibi milli emlak, e, bina ile ilgili her türlü tadilat, tamirat yapan aile hekimi. Yani böyle bir sistem olamaz. Yani şimdi özel bir e, binaya girdiğinizde, mesela bir kiracı olarak bir binaya girdiğimizde bizim o binanın bazı e, temel e, tadilatı, tamiratı ne bileyim mal sahibine aittir. E şimdi aile hekimi arkadaşlar her türlü iş ve işlemi yaptırıyorsunuz. Bu insanlar pek çok rapor veriyor. Ehliyet raporu, spor raporu, bilmem ne raporu gibi kendi üzerlerine vazife olmayan raporlar veriyorlar işin gerçeği. Uzman doktorların vermesi gereken raporları veriyorlar. Bunlar da düzenlemelerin yapılması mutlaka gerekli ama bu şekilde değil. Ama bizim ülkemize zaten en büyük zarar veren sistemlerden bir tanesi ben yaptım oldu mantığıyla gece kararname yayınlayıp ertesi gün uygulamaya koymak. Bizim bundan kurtulmamız lazım. Devlette devamlılık lazım. Yani bir Sağlık Bakanı geldiğinde bazı sistemleri temelden değiştirmemesi lazım. Değil mi? Bunun on yıl